Oraya gelince öğreniriz. Hadi iyi günler.
Şimdi oynayacağız, tamam mı?
Evet, ismim Eşref Yurdasiper. Burdur'un Karamanlı ilçesi Mürseller Köyü'nde dünyaya geldim. Emekli bir öğretmenim. 6 yıl Burdur'da halk oyunları il temsilciliği yaptım. 15 yıldır da halk oyunları öğreticisiyim aynı zamanda. Burdur'un geçmişteki bir valisi vardı. Kulakları çınlasın, Can Direkçi. Onun sayesinde Burdur'da bir kültür atılımı oldu. 2005 yılında Burdur'un halk oyunu rekor denemesi girişiminde bulunduk. 20.328 kişiyle bayağı bir kalabalık oluşturduk. Daha sonra ben emekli olduktan sonra bu yıl kendi köyüm, yani doğduğum köye tekrar oğlumun işi gereği Mürseller Köyü'ne geldim. Fakat bu köyde bir üretkenlik yapmam gerektiğini hissettim. Köylülerle kahvede bir oyun oynamak değil, köylülerle başka şeyler bazında çalışmak gerektiğini düşündüm. Ne olabilirdi? İlk önce aklıma gelen bendeki maziyetlerden birisi, meziyetlerden halk oyunları işine önem verdim. Halk Eğitim Müdürlüğü, Karamanlı'daki kaymakam, onların desteğiyle köyümde 35-40 tane bayan, 35-40 tane erkekle 70-80 kişi halk oyunları kursunu başladık. Bu başlangıç bizim Kasım 18'di. Daha sonra Ocak ayı içerisinde buradaki şu anda bulunduğumuz yerdeki kültür eşyalarını oluşturan bir kültür evi yapma beynimden geçti. Bunu nasıl oluşturdum? Yine bu köylülerin bana verdiği büyük destekle meydana geldi. Her eve gittiğim zaman geri boş dönmediğimi hissettim. Dedim ki isteyen olduktan sonra Mürseller Köyü'nde eşyalar toplanır. Topladığım eşyaları tarihçesini insanlardan öğrendiğim zaman 95 yıllık elbiseler, 70 yıllık ev araçları, tarım aletlerinin olduğunu gördüm. Bunlar tabii apayrı gurur verdi. Aldığım eşyaların üzerlerini kim verdiyse isimlerini yazdım. Daha sonra bu eşyaların yavaş yavaş köylüler tarafından kendiliğinden gelmeye başladığını gördüm. Apayrı mutlu oldum. Tabii bu eşyaların adetini daha sonra sayıya döktüm. Eşyaların üzerinde isimleri var. Kim verdiği tarafından var.